Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Evet arkadaşlarım, Battlefield altının birinci sezonu çıktı. Battle Royale moduyla beraber çıktı arkadaşlar. Ve sizlere güncel ayarları göstereceğim. Oyun çıktığında arkadaşlar zaten güncel ayarlar videosu yapmıştık sizlerle beraber. Ve şimdi birinci sezon ve Battle Royale modu içinde tekrardan ayarlarımızı hatırlayalım arkadaşlarım. Birkaç püf noktaları var ayarların. O yüzden videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi başlayalım. İlk şey de arkadaşlar, e, menüde kadın seslendirmesi olmamasını istiyorsanız bunu kapatmanız gerekiyor. Yani tüm şeyleri okuyor. O yüzden bunu kapalı tutmanız tavsiye ediliyor. E, sonrasında arkadaşlarım master volume'ü full yapın. Altındaki iki, e, sesi de en düşüğe çekmelisiniz. Oyun içerisindeki tın sesleri, flash sesleri, o tarz rahatsız edici. E, o anki düşmanın mesela adımını, ayak seslerini duyamıyorsunuz. Çünkü bundan dolayı. O yüzden bunları en düşüğe çekin. E, şimdi bir altına geldik. Buradan renk profillerine giriyoruz arkadaşlar. E, arkadaşımız, takımımız, düşman ve normal olan renkleri daha canlı görmek istiyorsak bunu Tritaponya yani tri seçeneğini yapmalısınız. Daha net oluyor arkadaşlar. Daha canlı. Bunu bu şekilde yapın. Daha sonrasında arkadaşlarım, e, dünya aydınlığını da elli üç civarı yapabilirsiniz. Kamera efektine gelecek olursak mutlaka ama mutlaka World Motion Blur ve silah Motion Blur'u sıfıra çekin. Infantry H U D Motion ise, e, hareket ettikten sonra sağ altta, e, silahımız falan gözüküyor ya, onun gözükmemesi için açık yapıyorsunuz. Ama biz de gözüksün istiyoruz. O yüzden off olarak bırakıyoruz. Kamera sallantısı ise bunu da en düşüğe elliye çekiyoruz. Sonrasında bunu açık ve diğer ikisini kapalı yapmalısınız. Sonrasında anlatabileceğim kontrollere gelirsek hold toggle arkadaşlar. Sprint yani shift tuşuna bir kere basmanız onu koşturur. Yani bir kere basarak adamınız koşar arkadaşlar. Burada bunu kapalı yapmanız daha iyi. Sprint'i işte sprint ya da auto sprint falan buna gerek yok. Ee, bir faydası olduğunda zaten değişikliği söyleriz sizlere. Aynı şekilde bunları az çok sizde de aynıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, silah weapon zoom ise arkadaşlar hold yapıyoruz. Diğer altlarını da hold olarak bırakıyoruz arkadaşlar. Yani basılı tutarak, e, daha iyi, e, nişanı alıp vermeyi bırakmayı yapabilirsiniz. Sonrasında bunlar toggle olacak. Arkadaşımızı kaldırma bir kere basmamız yeterli oluyor. Aynı şekilde bu şekil. Bunları böyle yapın arkadaşlar. Böyle bırakın. Ee, varsayılan olarak kalsın.
Control Vibration açık olacak. yüzde yüz hissedeceğiz. Sonra burada da bu standart, bunu bu şekilde bırakıyoruz. Bunlar kapalı arkadaşlar. Ee, sadece burada Volt Hint, bunu kapalı olarak kullanmamız gerekiyor. Şimdi gameplay kısmına gelirsek arkadaşlar, bu off, e, buradaki de hepsi kapalı olacak. Hold toggle kısmında ise zaten bunu söylemiştik sizlere arkadaşlar. Ee, bu da açık olacak. Bunlar açık, medium, ping vesaire de bunlar açık. Şimdi Infantry Aim Sensitivity, bunu standart kırk olarak bırakıyoruz. Ve önemli olan kısım bu arkadaşlar. Ben bin altı yüz D P I'de oynuyordum. Ee, ve buradaki hassasiyetim sekiz civarıydı. Ama bilekten değil koldan oynamaya heves ettim. Başladım. Daha iyi oynayacağımı, oynayabileceğimi düşündüğüm için. O yüzden hassasiyetimde değişiklik yaptım. sekiz yüz D P I'de oynuyorum ve burayı da on bir yapıyorum. on bir, e, uzak mesafedeki düşmanları güzel bir şekilde öldürüyor. Yakın mesafede biraz kolumuzun, kolumun hızlı olması lazım dönmem için. O yüzden alışana dek bu şekilde zor olarak devam edeceğim. Yani yirmi bir inç elli üç santimde üç yüz altmış derece dönüyormuşum diyor. Tabi orada ufak bir hata gibi ya da farklı bir mevzu var. Bu şekilde arkadaşlar onu siz kendiniz yapacaksınız. Burada bunlar kapalı. Burada da gördüğünüz gibi paraşüt auto deploy always olacak. Aynı şekilde bunlar da böyle. Ee, sekiz yüz D P I'da kullandığım için bunu mesela kırk, bunu da otuz, yirmide olması gerekiyordu galiba standartı. Bunu otuz yaptım. Bunlar yüz olacak arkadaşlar. Ee, Vehicle boost ise hold yapın arkadaşlarım. Ee, nitroyu <laughs> versin. Şimdi aim assist kısmı da böyle standart, hiçbir şeyini ellemiyoruz. H U D kısmı arkadaşlar. Burada da yine bahsetmiştik. Ee, burada da şuna gelelim. Big Map, bunu seksen beş tüm killleri göstersin. Bunu all yapacaksınız. On off on aynı şekilde arkadaşlar. Bunları da off on on diye devam ediyoruz. Aynı şekilde araçların da renkleri bu şekilde altmış beş, yüz, yüz, elli, yüz diye gidiyoruz. Ee, zoomed olanları arkadaşlarım elliye çektik. Ona dikkat edin. Farklılık olan kısım orası arkadaşlar. Zoom olan kısımları elli yapıyoruz. Diğerleri standart kalıyor.
Aynı şekilde takım ikonları da arkadaşlar zoom olanlar elli. Bu enemy icon kısmı, yani aslında bu gösterdiğimiz kısım e, takım arkadaşımız, düşmanın ya da belirli e, ögelerin büyüklük küçüklüğünü ayarlattırıyor bizlere. O yüzden bunları bazılarını küçük bazılarını büyük olarak yapıyoruz ki haritamızda e, baktığımız yerde bizi görmemize engel olmasın. Rahat bir şekilde görelim istiyoruz. Bunlar yüz on, yüz, yüz diye gidiyor. Burada zaten sadece e, elli, on, yüz, yüz, elli, on, altmış yedi, yirmi olarak bırakmanız iyi olacak. Minimap harita kısmı ise arkadaşlar mutlaka large yapın. Haritayı sola baktığınızda net bir şekilde görün diye. doksan yapın, on beş ve kırk bu şekilde devam edin. On ve off olarak devam ediyoruz. Bunu yüz altmış, iki yüz elli ve üç yüz olarak tamamlıyoruz. Bunları da standart. Crosshair kısmı da arkadaşlar yüz olacak. Ee, bu da altmış olacak. Yani size kalmış, crosshair'ınızın rengi beyaz belki daha iyi olabilir. Belki de yeşil. Net görmeniz için. Ama ben standartta bıraktım. Vurma renkleri arkadaşlar. Bu da çok çok önemli. yüz ve altmış olarak bırakıyoruz. Normal vuruşta arkadaşlar beyaz. Hit color. Headshot atarsanız kırmızı. O şeyde imleçte gözükecek. Öldürürseniz yeşil olarak gözükecek. İşte armorunu kırarsanız vesaire soft ve hard olarak farklı renklerde. Bunu da açık yapıyoruz tabii ki de. Bunları da bu şekil. Campaign kısmında anlatmama gerek yok. Kontroller kısmı, bu da kolla oynayanlar. Bizim için önemli olan mouse, keyboard arkadaşlar. Şimdi bu benim hassasiyetim on bir olarak yapmıştım. Control Settings'e geldiğimizde arkadaşlar burada çok çok önemli bir konu var. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Ee, şu an değiştirmeyeceğim çünkü oyun yeni güncelleme ile beraber bir şeylerini değiştirdiğimde hata veriyor, uyarı veriyor. O yüzden size nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Ben ama kurcalamayacağım ayarlarımı. Şimdi arkadaşlarım Uniform Infantry Aiming'i on ya kapatıyoruz arkadaşlar. Sonrasında aşağısına iniyoruz. Onu kapattığımız için bu Zoom Transition Sensitivity Smoothing'i görülebilir oluyor. Bunu da on yapıyoruz arkadaşlar. Yani bunu açıyoruz. Hatta bunun shorts videom var. Oradan da net bir şekilde ayrıntılı anlattım. kırk elli saniyelik shorts'tan bakabilirsiniz. Yeni paylaştım sayılır.
Bunu açtık. Sonrasında tekrar yukarı geliyoruz. Bunu tekrardan açıyoruz ve bu Zoom Sensitivity Coefficient olanı da arkadaşlar sıfır yapıyorsunuz. Ee, bu da nişan alırkenki tutarsızlığı engelliyor arkadaşlar bu açıp kapattığımız muhabbette. Yani hepsinde kendi sabit, e, hızında nişanı alıp verme durumunu sağlıyor bize. O yüzden çok önemli bir ayar. Hedefimizi tutturmamız için kıymetli. Sonrasında bu benim on birdi. Heh, şimdi F O V ayarınızı nasıl yapacaksınız? E, standartı sanırım doksandı. Bir doksan sekize falan çekin. Bakalım düşman, uzaktaki düşmanı rahat görebilecek misiniz ya da bir alışacak mısınız? bir iki gün oynayın. Sonrasında yüz, yüz beşlere çekebilirsiniz. Ben Call of Duty Warzone'da yüz yirmi yapıyordum. Öyle alışmışım. Belki de yüz beş falan yapsaydım daha iyi de olabilirdi. Ee, F O V zaten açınızın, görüşünüzün geniş gözüktüğü bir şey. Ne kadar yükseğe çekerseniz sağınızı solunuzu daha net görürsünüz ama karşıyı falan uzak görürsünüz. O yüzden kıymetli. Ani sağdan soldan gelen düşmanları F O V'u yüksekse, e, rahat gör-, görürsünüz ve daha hızlı hareket edersiniz. yüz beş yüz ideal arkadaşlar. Infantry Sprint, bunları klik olarak zaten yapmıştık. Sprint'i shift tuşu vesaire. Bunları da arkadaşlarım böyle bırakın. Standart diyebiliriz. Şimdi keyboard'u şu kısmını geçtik. Şimdi grafik kısmı, burası da çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi biz performans odaklı davranmamız gerekiyor. Bu yüzden, e, grafikleri iyi kullanmak gerekiyor. Bu yüzden grafikleri iyi kullanmak lazım. Şimdi ilk buna tıklayacağız. Burada arkadaşlar, e, ben iyi bir F P S ile oynayayım diyorsanız, yani bilgisayarınız biraz kötüyse bunları en düşüğe çekin arkadaşlar. Ama ve lakin şu ilk bir, iki, üç, dört tanesini arkadaşlar net bir şekilde aslında görmemiz gerekebiliyor. Ultra yapmasanız da bunu, e, yüksekte, high'da kullanabilirsiniz. İlk üç tanesini. Dördüncüsünü zaten high yapın. Altındaki undergrowth quality, yani çalı şeyini de arkadaşlar ben bunu yanlışlıkla yüksekte kullanmışım. Bunu low'a çekeceksiniz. Çalılar arasındaki düşmanları daha net göreceksiniz. Yani çalı, e, kalitesini kötü yapıyor. Yani daha rahat görmüş olacaksınız. Bunu low'a çekin arkadaşlar. Yüksek olunca zaten G P U'yu ba-, bayağı kullanıyormuş. Bunu low'a çekiyoruz. Diğerlerini high yapmanız yeterli. Diğer altındakilerse tamamını, e, low'a çekip kapatın arkadaşlar. Mesela bu kapalı oluyor. Yaklaşık yedi buçuk gigabyte, e, G P U kullanıyor.
Bunları bu şekil yaptık. Altındaki, ee, şimdi birazdan anlatacağım. Sharpness'ı neden altmış yaptığıma dair onu da sizlere söyleyeyim. Bunu altmış, e, elli beş, belki bir ihtimal altmış beş yapabilirsiniz ama altmış ideal arkadaşlar. O şekil bırakın. Çünkü çünkü arkadaşlar burada D L S S Quality kullandığımızdan dolayı. Şimdi D L S S belli görüntüyü, belli yerleri bozuyor. Yani kaliteyi aslında bozuyor arkadaşlar. Çünkü F P S kazandırmak için quality yapsanız bile o sorun oluyor. Özellikle mesela Call of Duty Warzone'da. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Sizde Nvidia Reflex Low Latency varsa bunu enable yapıyorsunuz. Şu an göstereyim bu şekilde. Ee, enable yapacaksınız. Şimdi görüntü kaliteli olsun istiyorsanız tabii ki de D L A A seçeneği çok çok iyi arkadaşlar. Bunu böyle upscaling teknik, yani D L S S vesaire kullanmayacaksanız off yapın. Am ardından Nvidia Frame Generation'ı on olarak yapacaksınız. Frame Generation'ı daha aktif olarak kullanabilmek için bu upscaling tekniği D L S S'i quality olarak yapıyoruz. Böylelikle arkadaşlar Frame Generation'da F P S'de artıyor. Burası kapalı gibi gözüküyor ama aslında kapalı değil. Enable kullanıyor arkadaşlar. Düşük gecikmeyi sağladığımız şey. Ardından bu sağ üstteki F P S'mizi nasıl görüyoruz diyorsanız bu şekilde arkadaşlar. Off, on böyle ayrıntılı şekilde kendi oyun içinde overlay var. Bunu böyle mutlaka kullanın. D L S S Quality, Nvidia Frame Generation açık. Reflex Low Latency de Enable olarak önce yapın. Daha sonrasında arkadaşlar demiştik doksan, doksan beş, yüz beş F O V olsun. Bu da seksen olarak kalsın arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayın. Motion blur'ları ve kamera sallantısını kapattık. Bunu on olarak yaptık. Şimdi görüntüyü işte sinematikleştiriyor, film grain ekliyor falan. Bunları bu yüzden bu gereksiz şeyleri hem adam görmede de sıkıntı yaşarız. Bunları mutlaka kapalı kullanın. Şimdi ekran şeyini de borderless olarak kullanıyorum. üç yüz altmış hertz iki K monitörle ayarlarım bu şekilde benim. Şimdi arkadaşlar audio kısmı da çok çok önemli. Master volume full olacak. Sound efektler de full olacak arkadaşlar. Müziği yirmilere ya da tamamen sıfıra çekin. Biraz atmosfer sesini hissetmek istiyorsanız o gaza getirmeyi biraz on, on beş yirmi yapabilirsiniz ama düşmanın ayak seslerini duyayım, atmosferi iyi yaşayayım, bu bomba seslerini, mermi seslerini, silah seslerini hissedeyim diyorsanız müzik kapatırsanız size engel olmayacak. Müzik sesini kapatabilirsiniz. Ben şimdi sadece videodayım diye açtım.
Bunları yüz olarak bırakıyoruz. Hiç ellemiyoruz arkadaşlar. Sadece müziği düşüğe çekiyorduk. Bu da hit indikatörde açık olacak. Şimdi ben sound sistemim, yani bilgisayarımda, e, kullandığım ses sistemi yedi nokta bir var. O ayrı. Ayrıyeten T H X Spatial Audio'yu da satın almıştım uygun bir fiyata. Bu işte yedi nokta bir düşman ayak seslerini, bazı sesleri daha net duyabilmek için sağlanan bir sistem, program. Bunu kendi uygulama içinden ayarlarını yapıyoruz. Oyun içinde o T H X Spatial Audio mesela açık kalsın. Aynı şeyin işlevi, e, Dolby Atmos olarak da geçiyor. Yani farklı bir program o şekilde. Dolby Atmos. Benim kullandığım ise T H X Spatial arkadaşlar. Ama şimdi oyun, oyun içerisinde bunu stereo yapmamız gerekiyor. Çünkü o programla sağladığım seste bir, e, karışıklık, üst üste binmeler olmasın diye ya stereo olarak kullanacağız ya da headphones arkadaşlar. üç D değil. O zaman kendi şeyiniz varsa karışır arkadaşlar. E, yedi nokta bir surround vesaire. Onlar karışır. Ya headphones kulaklık ya da stereo. Bunları da ellemiyoruz. Ee, burada da chat volume vesaire ducking'lerde bu şekilde düşükte bırakın. Bunu da yüzde yapın. Burada başka söyleyebileceğimiz demiştik, bunu sıfır ve ikiye çekin. Tın seslerini. Altyazı vesaire gerek yok. Müzik radyolarını da kapatın. Çünkü düşman gelir, bir şey olur, ayak sesi duymanız lazımdır. Müzik açık olduğu için duyamazsınız. Radyoyu falan sıfıra çekin. Ee, ilk ayarlar videomda daha da ayrıntılı anlatmıştım. Ben sadece üstünden geçip yeni sezonda nasıl bir ayar yapmamız gerektiğini basit bir şekilde açıklamak istedim. Burada başka değiştireceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Önemli olan kısımlar mouse, keyboard ve grafik kısmındaydı. Onları da sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Battle Royale modu geldi. Ben de heyecanla bekliyordum zaten. Geldi, hayırlı uğurlu olsun. Ee, ilk kez deneyeceğim şimdi birazdan. Onun da kaydını alırım diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Canlı yayınlarda Battlefield altı, yani kısacası Battlefield RedSec oynayacağız. Onları söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.